Sınır ötesine yapılacak asker sevkiyatının güvenliğini sağlamak üzere bölge karakollardan devriyeler çıkarılmıştır. Elmalı İlçe Jandarma Karakolu'ndan devriyeye çıkan tim, gece saat sıfır iki yirmi sularında Taşlıca mevkiinde terörist unsurlarla sıcak temas sağlamışlardır. Gelen haber üzerine yakındaki jandarma özel harekat timi helikopterle bölgeye intikal etmiş, terörist unsurlar geride on iki ölü ve yedi yaralı bırakarak kaçmışlardır. Bu çatışma esnasında ilçe jandarma komutanı Orhan Yüzbaşımız şehit düşmüştür.
Mekanı cennet olsun. Bu millet Orhan Yüzbaşı gibi kahraman evlatları sayesinde her daim ayakta kalmıştır. İlelebet ayakta kalacaktır. Gel.
Jandarma Astsubay Üst Çavuş Mehmet Tortu. Komutanım Barış Kalender binbaşımız geldi.
Gelsin.
Emredersiniz.
Jandarma Binbaşı Barış Kalender.
Buyurun başım. Peki ya kaçan teröristler?
Jandarma özel harekat timleri operasyona devam etmekte komutanım. Sınır boyunca gerekli güvenlik tedbirleri alındı.
Hiçbirini kaçırmasınlar. Her kayanın altına, her ağaç kovuğuna bakılacak. Tek tek bulunacak, gereği yapılacak.
Emredersiniz komutanım.
Arkadaşlar, Orhan Yüzbaşımız eğer zamanında müdahale etmeseydi şu anda bir değil onlarca askerimizi şehit vermiş olacaktık. Sizler sorumlu olduğunuz bölgelerde şüphelendiğiniz her hareketin takibinde olun. Gözünüzü dört açın.
Emredersiniz komutanım.
Çıkabilirsiniz arkadaşlar. Barış sen kal.
Duyduğum kadarıyla daha önceden Hatay'da görev yapmışsın binbaşım.
Evet komutanım. Üsteğmenliğimde Kırıkhan İlçe Jandarma Komutanlığı'nda görevliydim.
İyi. Bölge insanını tanıman iyi.
Barış'ın halkla ilişkileri her zaman iyi olmuştur komutanım. Şemdinli'de emrimde görev yaparken bizzat şahit olmuşluğum var.
Peki. Bu kadar büyük bir terörist grubu bölgeden destek almadan böyle bir eylemi gerçekleştirmeleri mümkün değil. Sen ne düşünüyorsun Barış Binbaşım?
Hatay insanı sıcaktır, samimidir. Devletinin yanındadır komutanım.
Öyle diyorsun ama bir süredir bölgede terörist unsurların örgütlendiğini takip ediyoruz.
Farklı kökenden, farklı dinden birçok insanın birlikte kardeşçe yaşadığı Türkiye mozaiğinin en güzel örneğidir Hatay. Teröristlerin amacı asker sevkiyatına saldırmak olsa bunu sınır ötesinde çok daha kolay yapabilirlerdi komutanım. Ben asıl hedefin Hatay insanı olduğunu düşünüyorum. Bölgede yaratacakları kaos ve kutuplaşma sınır ötesindeki birliklerimize çok daha ağır bir darbe vuracaktır.
Teşekkür ederim binbaşım. Görevinde başarılar dilerim.
Sağ ol komutanım.
Çıkabilirsin.
Emredersiniz komutanım.
Umarım dediğin kadar vardır Ahmet.
Sizi temin ederim komutanım. Barış Binbaşı bu görev için en doğru kişi.
Vereceksin bunun parasını.
Abi bak ben buralıyım ya. Buralıyım yani, yabancı değilim, anlatabiliyor muyum? P T T memuruyum ben.
Bizimkiler burada.
Kaza olmuş sanırım komutanım.
Anlarız şimdi. Dur bakalım.
Toplanın, düzgün dur Yunus.
Aşk olsun komutanım, nerem yamuktur?
Ulan en yamuk sensin, geç ortaya, bozma düzeni hadi.
Bir komutan askerinden bu kadar mı nefret eder ya?
Bunların işi uzun sürer. Başka bir yoldan mı gidelim, ne yapalım?
Elmalı'ya en yakın yol burası komutanım. En az yarım saat atar.
İstop et.
Uzman Çavuş Necmi Koçak, hoş geldiniz komutanım.
Hoş bulduk. Ölü yaralı var mı?
Yok komutanım, maddi hasarlı bir kaza.
Nasıl becermişler bunu?
Komutanım şöyle. Motosiklet kontrolünü kaybedince araçla çarpmamak için direksiyonu kırıyor. Sonuç bu.
Geçmiş olsun. Nasıl oldu bu?
Sağ olun komutanım. Benim hatam işte komutanım, bir anlık dalgınlık.
Ha. Mesaj geldi. Ona bakmak için karşı şeride geçtin öyle mi? Telefona değil önüne bakacaksın.
Bastım frene, kırdım direksiyonu komutanım. Sonuç bu.
Allah'tan aşağı uçmamışsın.
Aynen öyle.
Cana geleceğine mala gelsin. Sende var mı bir şey?
Yok.
Sende var mı?
Yok komutanım.
Tamam işte suç belli, suçlu belli. Çevirelim şu arabayı. Herkes yoluna gitsin. Necmi uzman sen de tut zaptını.
Olur mu komutanım? Paramı kimden alacağım ben?
Ya koskoca posta memuru duruyor karşında. Ona güvenmeyeceksin de kime güveneceksin?
Öyle deme komutanım. Ben bu yörenin yabancısıyım. Sonra ara ki bulasın. Sarı çizmeli Mehmet Ağa.
Tamam tamam onu bulamazsan beni bulursun. Elmalı ilçe karakol komutanıyım ben. Anlaştık?
Anlaştık.
Hadi bakalım. Bir el atın beyler.
Sağ olun komutanım.
Ben üç deyince. Bir, iki, üç.
Geç, bu tarafa geç. Geç, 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 geç. Tut, yavaşça indir. İndir yavaşça. Hop, bak.
Elmalı İlçe Jandarma Karakol Komutanlığı. Rahat. Hazır ol. Tüfek az. Dikkat. Jandarma Tabip Asteğmen Kerem Gezgin. Elmalı İlçe Jandarma Karakol Komutanlığı bir subay, bir astsubay, yirmi beş er ve erbaşla emir ve görüşlerinize hazırdır komutanım.
Teşekkür ederim.
Sağ ol.
Merhaba asker. Sağ ol. Nasılsınız? Sağ ol. Sizler de sağ olun. İleri bak. Yerine geçebilirsin.
Emredersiniz komutanım.
Tüfek çıkar. Rahat. Beni rahatla dinleyin. Jandarma Binbaşı Barış Kalender. Yeni ilçe karakol komutanınız benim. Şehadete yürüyen Orhan komutanınızdan nöbeti devralmaya geldim. İlk görev yerim Tunceli Hozat'tı. Yeni mezun bir teğmendim. Daha görevde ilk ayımdı. Dağda bir grup terörist olduğu ihbarını aldık. Hepsi vatan aşkıyla yanıp tutuşan kırk Mehmetçikle çıktık bunları bulmaya. Karanlık, soğuk, dağlar, taşlar, hiçbiri durduramadı askerlerimi. Birerli koldan ilerliyorduk. Sonra öncü çocuklardan biri mayına bastı. Koştum yanına. Ayağı yok.
İzmirli Yalçın diye yeşil gözlü yakışıklı bir çocuk. Yalçın dedim. Gözümün içine bakarak. Sanki benim acım ondan daha fazlaymış gibi gözümün içine baktı. Komutanım dedi. Sadece bu. Komutanım. Bir bana bakıyor, bir ayağına bakıyor, bir can pazarına gidecek olan kardeşlerine bakıyor. Bir daha. Komutanım dedi. Beni bırakın. Siz devam edin. Devam edin dedi. O günden beri silah arkadaşlarımı, asker evlatlarımı şehit verdim. Ama Yalçın'ın sözleri hala kulağımda. Devam edeceğiz. Biz o gün onu orada bırakmadık. Sizin de Orhan komutanınız şehit oldu. Hepimizin başı sağ olsun. Sağ ol! Başınız öne eğilmesin evlatlarım. Onurlu, inançlı, kararlı, dimdik durun. Hepimiz vatan için gerekirse can vermeye hazır. Nöbete devam edeceğiz. Emredersiniz komutanım. Kalk! Tamam, rahat. Niye kuşanmadın oğlum sen? Hücum yeleğin nerede senin oğlum? Ha? Silahın nerede?
Komutanım ben haberci olduğum için.
Tamam, habercisin. Komutan nereye sen oraya. Koş git, yeleğini giy, silahını al. Yetiş bize.
Emredersiniz komutanım.
Koş! Araç bin. Kenara çek.
Ne oldu komutanım, niye durduk?
Stop et. Askeri araçtan indir Ergun. Flaşörleri kapat. Asker mevzi alsın.
Ne oluyor komutanım?
Yalnız değiliz. Mevzi alın.
Hayat! Ses! Bizimkilermiş komutanım.
Kıdemli Yüzbaşı Yiğit Alkan.
Binbaşı Barış Kalender.
Komutanım, yeni ilçe karakol komutanımız komutanım.
Hayırlı olsun komutanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Yiğit Yüzbaşı.
Timlerin geçiş yolları belli değil mi Ergun Başçavuş? Nasıl oluyor böyle bir yanlışlık?
Ergun Başçavuş'umun bir kabahati yok komutanım. Biz birkaç gündür dağlarda çatışmadaydık. Merkezle irtibatı kesmiştik.
Ee, yakaladınız mı hepsini?
Hepsini tek tek.
Ellerinize sağlık.
Sağ olun. Eğer müsaadeniz olursa bu akşam karakolda kalmak istiyoruz. Herkes oldukça yorgun.
Ne demek? Şeref duyarız. E, araçla götürelim sizi.
Yer varsa seve seve.
Hmm, biraz sıkışacağız ama yani yürümekten iyidir.
İyidir komutanım.
Hadi gidelim. Gözünüzü dört açacaksınız arkadaşlar. Bir dahaki sefer karşınıza çıkan dost olmayabilir.